Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. E, haberlerde uzun süredir Ekvator yakınlarının orada La Palma adasındaki e, yanardağ aktifti. Haftalarca yandı, yani iki haftaya yakın, hatta üç haftaya yakın yangınlar çıkmıştı, patlaması devam ediyordu. E, haberlerde şuralar belki görmeyebilirsiniz. Yanardağ artık böyle aktifliği azaldı falan ama e, yeni gelen bir görüntü var. Kanallara düşmüştü, ben de gördüm. Çok şaşırdım. Belki sizler de izlersiniz veya izlemelisiniz diye düşündüm. E, buraya bırakıyorum. Drone'la şehrin görüntüsünü çekmişler yanardağın aktifliğinin patlamasından sonra. Her yer kül gibi, yani kum, nasıl derler, kumsaldaki plajdaki kumlar gibi bütün yanardağ külleri her yere yayılmış. Çok ilginç görüntüler gelmişti. Videonun sonunda da yanardağın patlama şeklini ben sizin için tekrar koymuştum ama isterseniz izlersiniz, isterseniz izlemezsiniz. Ee, burada dediğim gibi e, şehrin tarım alanlarından tutun, e, halkın kullandığı kamu alanları, parklar, yeşillik alanlar, hiçbir yer görünmeyecek şekilde küllerle kaplanmış. Bu da böyle bir videoydu. Bu ve buna benzer videolar da ekleyeceğim doğal afetlerle alakalı. Kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız bu ve buna benzer videolardan haberdar olursunuz. Bakın bu arkadaki yer orman. Ormanı bile resmen tutmuş. Çalı ormanları. Çalı ormanlarını bile küller yutmuş durumda. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın.